Baldırların açılacağı ve secdeye çağrılacakları gün onlar secde edemeyeceklerdir. Gözlerini öne eğecekler ve kendilerini zillet bürüyecektir. Oysa onlar sağlıklarında secdeye çağrılıyorlardı. Sen bu sözü yalanlayanı bana bırak. Onları bilmedikleri yönden yavaş yavaş azaba yaklaştıracağız. Şimdilik kendilerine süre tanıyorum. Doğrusu benim planım sağlamdır. Yoksa sen onlardan bir karşılık istiyorsun da onlar bu yüzden ağır bir borç altında mı kalıyorlar? Yoksa gayb onların yanlarında da onlar mı yazıyorlar? Sen Rabbinin hükmüne sabret ve balık sahibi Yunus gibi olma. Hani o öfkeli bir halde Rabbine seslenmişti. Eğer Rabbinden ona bir nimet ulaşmış olmasaydı, o kınanmış olarak ıssız bir yere atılacaktı. Ancak Rabbin onu seçmiş ve onu iyi kimselerden kılmıştı. O inkar edenler, zikri, Kur'an'ı işittiklerinde neredeyse seni gözleriyle yıkıp devireceklerdi. Onlar senin için o cinlenmiş birisidir diyorlardı. Oysa o Kur'an alemler için bir öğüttür.